DEM Parti Adıyaman İl Eş Başkanı Avukat Hüseyin Coşkun, Adıyamanlıları 20 Mart Perşembe günü gerçekleştirilecek Nevruz kutlamalarına davet etti.
Kutlayacağımız Nevruz'un ülkemize ve Orta Doğu'ya
Coşkun, Nevruz'un barış ve kardeşlik ruhuyla kutlanması gerektiğini vurgulayarak tüm vatandaşları kutlamalara katılmaya çağırdı. Coşkun yaptığı açıklamada Nevruz'un barış umudunun yeşerdiği, halkların birlik ve dayanışma içinde olduğu önemli bir gün olduğunu belirtti.
Değerli halkımız, barış umudunun yeşerdiği bu günlerde Nevruz Bayramı'nı daha coşkulu kutlamaya sizleri davet ediyorum.
Coşkun, Adıyaman halkını Nevruz'un birlik, beraberlik ve özgürlük ruhunu yaşatmak için kutlamalara katılmaya davet etti.
Değerli halkımız, barış umudunun yeşerdiği bu günlerde Nevruz Bayramı'nı daha coşkulu kutlamaya sizleri davet ediyoruz. Demokratik toplum ve barış şiarıyla kutlayacağımız Nevruz'un ülkemize ve Orta Doğu'ya barış getirmesini temenni ediyoruz. Siz değerli halkımızı 20 Mart Perşembe günü saat 11'de Haydar Efendi Caddesi 1. Çevre Yolu üzeri Koşu Parkı doğusunda Nevroz alanına Nevroz kutlaması için bekliyoruz. Nevroz Pirozbe.